Çağatay Ulusoy. Son dönemde bütün Türkiye'yi Eşref Tek rolüyle sallayan adam.
Siz hepiniz Eşref Tek!
Peki Çağatay Ulusoy gerçekte kim? Nasıl tostçuda çalışan bir garsonken yılda 60 milyon TL kazanan bir oyuncu haline geldi? Ve en önemlisi, her şey göründüğü kadar toz pembe mi? Çağatay Ulusoy 23 Eylül 1990 yılında İstanbul Bakırköy'de dünyaya geldi. Babası Bulgaristan göçmeni bir tornacıydı. Annesi ise Boşnak kökenliydi ve muhasebecilik yapıyordu. Bir de Atılay adında bir kardeşi var. Anlayacağınız mütevazi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Daha küçük yaşlardan itibaren içinde bitmek bilmeyen bir enerjisi vardı. Kendi anlattığına göre durdurak bilmeyen hiperaktif bir çocuktu. Mahalledeki komşular sürekli ondan şikayet ederdi. Bazen yaramazlıkları yüzünden adı kötüye çıkardı. Ama o sadece içindeki o taşan enerjiyi nereye koyacağını bilmiyordu. Ailesi bu durumun farkına varınca çareyi sporda ve sanatta aradılar. Boş kaldığı her anını resim defterlerinde ya da gitar kurslarında geçirmeye başladı. Yüzme havuzlarında, hatta bir dönem basketbol koçu olup başkalarına da yol göstermeyi hayal ediyordu. Liseyi Ankara Ticaret Lisesi'nde okudu. 15-16 yaşlarına geldiğinde yaz aylarını Bodrum'da çalışarak geçirdi. Harçlığını çıkarmak için bir tostçuda garsonluk yaptı. İşte o günlerde hayalleri vardı ama daha yolun başındaydı. Derken ufak ufak modellik ve figüranlık yapmaya başladı. O zamanlar idolü Kenan İmirzalıoğlu'ydu. Kendisini 2000'lerde çıkan Deli Yürek dizisiyle tanımış ve hayran olmuştu. Çağatay ilk olarak 2009 yılında Paranoya isimli kısa bir filmde, sonrasında Arka Sokaklar ve Recep İvedik'te basit figüranlıklar yaptı. Adım adım yeni bir dünyanın kapıları aralanıyordu. Ve sonunda 2010 yılında karşısına bir fırsat çıkacak ve hayatı tam anlamıyla değişecekti. Peki bizim de hayatımızı değiştirebileceğimiz en mantıklı iş modeli nedir? Aslında bunun cevabı çok basit. E-ticaret. Ancak e-ticarete başlayabilmek için ciddi bir sermaye gerekiyor. Ya da sen böyle düşünüyorsun. Peki sıfır sermaye ile nasıl başlayabilirim diyorsan çözümü basit. İkas. İKAS'ın girişimcileri destekleyen kampanyası sayesinde hemen ücretsiz bir şekilde e-ticaret sitesi açabilirsin ve toplamda 9000 TL kadar kargo desteği veriyorlar. Üstelik satışa da hemen başlayabiliyorsunuz. Bu girişimcileri destekleyen daha önce yapılmamış harika bir kampanya. Bu yüzden aşağıya bıraktığım linke tıkla ve İKAS'la birlikte tamamen ücretsiz bir şekilde e-ticarete başla. 2010 senesinde Çağatay Ulusoy bir gün televizyon izlerken Best Model yarışmasının reklamları dikkatini çekti. Başta böyle bir yarışmaya katılma gibi bir planı yoktu ama arkadaşları bunu görünce katıl, en azından şansını denemiş olursun dediler. Ve bir şekilde onu ikna etmeyi başardılar. O da şansını denemek için katılmaya karar verdi. Başvuru için mahalledeki fotoğrafçı abisinden rica etti ve fotoğrafları çekip başvuru yaptılar. Best Model'deki elemeler başta fotoğraf üzerinden gerçekleşiyor. Toplamda 2000 kişi başvuru yapmıştı. Bunların içinden sadece 100 kişi seçildi. Çağatay da bu 100 kişinin içerisindeydi. Bunun ardından görsel elemeye çağrıldı ve yarışma başladı. Çağatay birinci olacağını, hatta ilk 5'e bile girebileceğini aklından bile geçirmemişti. Ama tahmin ettiğinin tersi yaşandı ve Best Model yarışmasının birincisi seçildi.
Ulusoy, Best Model erkek.
Annesi dileklere çok inanan biriydi ve ona yarışmadan bir gün önce gerçekleşmesini istediği bir şeyi kağıda yazmasını ve gömmesini söylemişti. Çağatay buna pek inanmasa da kağıda bir dizide başrol olmak ve Best Model yarışmasının birincisi olmak istediğini yazmıştı. İnanmıyordu sonuçta, gerçekleşmeyecekti ama annesinin dediği tuttu ve dilek tam anlamıyla bir mucizeye dönüştü. Yarışma bittikten sonra gece 22.15 sularında arkadaşlarıyla zaferini kutlamak için dışarı çıktılar. Saatler tam gece yarısını gösterirken telefonuna gelen bir arama her şeyi değiştirdi. Bir yapımcıdan dizi başrolü teklifi almıştı. Dizinin adı ise Adını Feriha Koydum olacaktı. Bu teklif Çağatay için hayatının en büyük fırsatlarından biriydi ve bunu en iyi şekilde değerlendirmesi gerekiyordu. Tekliften sadece bir hafta sonra dizi çekimleri başladı. Çağatay'ın hayatı kelimenin tam anlamıyla bir gecede değişmişti. Bir anda kendini spot ışıklarının altında medyanın ve halkın ilgi odağında bulmuştu. Adını Feriha Koydum dizisi Türk televizyonlarında iz bırakan yapımlardan biriydi. Kısaca bahsetmek gerekirse Feriha fakir bir kapıcının kızıydı ve zengin bir çevrede kendini farklı tanıtmak zorunda kalıyordu. Feriha aslında ait olmadığı bu hayatın içinde zengin ve yakışıklı, adeta ulaşılmaz olan Emir'le tanışıyordu. İkisi arasında bir aşk filizleniyor ancak Feriha'nın söylediği yalanlar bu büyük aşkı yavaş yavaş kaçınılmaz bir trajediye sürüklüyordu. Çağatay Ulusoy dizide Emir Sarrafoğlu karakterine hayat verdi. Çağatay set ortamına Hazal Kaya ve diğer deneyimli oyuncu arkadaşlarının da büyük desteğiyle çok hızlı bir şekilde adapte oldu ve oyunculuk yeteneklerini hızlı bir şekilde geliştirdi. Adını Feriha Koydum devam ederken 2011 yılında kariyerinde bir başka önemli adım attı ve Anadolu Kartalları filminde rol aldı. Bu filmde Ahmet Onur isimli üst teğmen karakterini canlandırdı. İşte bu filmle birlikte sinema dünyasında da oyunculukta kendini göstermeye başladı ve yeteneğini geniş kitlelere kanıtladı. 2013 yılında tam anlamıyla bir yıldız haline gelmesini sağlayan The O.C.'nin Türkiye versiyonu olan Medcezir'de Serenay Sarıkaya'nın partneri olarak Yaman karakterini canlandırdı. Medcezir yoksul bir mahallede büyüyen Yaman'ın zenginlerin yaşadığı Altınkoy'a taşınıp yeni bir hayata başlamasını ve burada Mira'ya aşık olmasını konu alır. Dizi Yaman'ın aşkını, ailesini ve iki farklı dünyanın çatışmasını işliyor kısaca. Bu dizi o dönemler reyting rekorları kırmıştı ve büyük bir başarı elde etmişti. Bu noktada şunu eklemek istiyorum. İnsanların nasıl başarılı oldukları hakkında öğrendiğim bir şey varsa o da karşılarına çıkan fırsatları çok iyi değerlendirdikleri ve bu sayede hayatlarında bir dönüm noktası yaşadıklarıdır. Yani demek istediğim, fırsatlar her zaman gelir. Mesele sizin hazır olmanızdır. Yoksa genelde Çağatay gibi ünlü bir oyuncuya ya işte yakışıklıydı, ondan ünlü oldu, başka herhangi bir numarası yok der geçerler. Oysa bilmiyorlar ki bu yeterli değil. Çağatay Ulusoy bu noktaya gelebilmek için onlarca eğitim aldı, kendini geliştirdi, setlerde uyudu.
Pekala, biraz hızlanalım çünkü hikaye tahmin ettiğinizden çok daha farklı. 2015'te bir aşk filmi olan ve Çağatay Ulusoy denince akla gelen Delibal filminde oynadı. Ve 2016 yılında efsane haline gelen bir dizide oynayacaktı. İçerde. İçerde dizisi beni en çok etkileyen ve Türkiye'deki en iyi 3 diziden bir tanesidir. Sarp ve Mert bir polis, diğeri mafya için çalışan iki kardeştir. Sarp babasının karanlık geçmişi nedeniyle polis akademisinden atılır ve mafya babası Kebapçı Celal'in himayesine girer. Yıllar sonra ölü sandığı kardeşi Mert'in yaşadığını öğrenir ve onu bulmaya çalışır. Sözde bunu görüyoruz dizinin başında. Ama aslında mafyanın içine sızmak ve onları bitirmek için bir plan kurgulamıştır. Plana göre size az önce anlattığım gibi dışarıdan babası suçlu olduğu için atılacak, mafya babasının dikkatini çekecek ve onun himayesine girecekti. Çağatay Ulusoy anlayacağınız bir gecede hayatını değiştirmiş, proje üstüne projede oynamış ve tam anlamıyla genç kızların hayran olduğu bir star haline gelmişti. Peki bu hep böyle devam edecek miydi? Bu hızlı yükseliş beraberinde büyük sorunları da getirecek ve Çağatay Ulusoy kariyerini yok etme tehlikesini getirecek bir skandala karışacaktı. Takvimler 25 Ocak 2013'ü gösteriyordu. Henüz hava aydınlanmamışken narkotik şube ekipleri aylardır süren titiz bir takibin ardından büyük bir operasyon düzenledi. Sabah saat 6.30 sularında Çağatay Ulusoy, Gizem Karaca, Cenk Eren, Yusuf Akgün gibi oyuncuların da aralarında bulunduğu 38 kişi uyuşturucu madde kullanmak ve ticareti yapmak suçlamasıyla gözaltına alındı. İddianameye göre bu operasyon sadece tekil kullanıcıları hedeflemiyordu. Sanat ve sosyete dünyasına uzanan uyuşturucu madde temin ettiği iddia edilen geniş bir ağın deşifre edilmesi amaçlanmıştı. Bu durum Çağatay Ulusoy'un kariyerini yok edebilecek, hatta yıllarca hapis cezası almasına neden olabilecek büyüklükte bir skandaldı. Gözaltı süreçleri, karakollar, ifadeler, medya bu olayın her saniyesini canlı yayınlar ve son dakika haberleriyle takip etti. Gözaltına alınan 38 kişiden ilk aşamada 17 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ancak Çağatay Ulusoy, Gizem Karaca ve Cenk Eren gibi tanınmış isimler bir süre gözaltında kaldıktan sonra yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. Şöhretlerinin ağırlığı onları bir süreliğine hapishane duvarlarının ötesinde tutmayı başarmıştı. Mahkeme süreci yıllar boyunca devam etti. Çağatay Ulusoy ve diğer birçok ünlü uyuşturucu kullandıklarını kabul ettiler ve 10 ay 18 gün hapis cezasına çarptırıldı. Fakat ceza ertelendi ve taraflar denetimli serbestlik şartıyla salıverildi. Bu durum çifte standart uygulandığı yorumlarına yol açtı ve bu süreç hem Çağatay Ulusoy'un hem de diğer isimlerin kariyerlerini ve özel hayatlarını derinden etkiledi. İşte ünlü olmak, milyonlarca hayranın hayranlıkla baktığı bir yüze sahip olmak dışarıdan büyüleyici gelebilir. Oysa bu hızlı ve büyük statü değişimi insan psikolojisinde derin yaralar açabilir. Bir anda herkesin gözleri üzerinizdedir. Her adımınız, her hatanız büyüteçle incelenir. Bu baskı insanı yalnızlığa, güvensizliğe ve yanlış arkadaşlıklara itebilir.
Çevreniz değişir. Kimin dost, kimin çıkar peşinde olduğunu ayırt etmek zorlaşır. Ve bir noktada bu karmaşa kariyerinizi bitirme noktasına gelebilir. Çağatay Ulusoy'un ünlü arkadaşlarıyla birlikte uyuşturucu kullanırken tutuklanması da bu psikolojik çöküşün ve yanlış tercihlerin en çarpıcı örneklerinden biriydi. Demek ki bazı şeyler doğru yönetilmiyordu. Çağatay Ulusoy bu sıkıntılı süreci bir şekilde atlatmış, tekrardan ününe ün katmış ve Netflix yapımı olan reyting rekorları kıran Hakan Muhafız dizisiyle ününe ün katmıştı. Ancak prime dönemi asıl şimdi başlıyordu. Burası videonun en önemli kısmı. 2024 yılında Çağatay Ulusoy Gaddar isimli bir projede oynar. Dizi uzun yıllar orduda görev yaptıktan sonra memleketine dönen Dağan isimli bir askerin hikayesini anlatır. Dağan geri döndüğünde bıraktığı hayatın tamamen değiştiğini ve sevdiklerinin büyük bir tehlike altında olduğunu görür. Mahallesini ve ailesini korumak için yeraltı dünyasının içine çekilen Dağan, bir yandan adaleti kendi yöntemleriyle sağlamaya çalışırken bir yandan da vicdanıyla büyük bir savaş verir. Hikayede Dağan bir kahraman mı yoksa gaddar mı olduğu sorusuyla yüzleşir.
Ben gaddar değildim ama ne yapayım? Çevrem kötü.
Geçmişinde sırlar ve yaşadığı kayıplar onu her bölümde daha karanlık bir yola sürükler. Hatta gaddar karakteri insanlarda o kadar büyük bir etki yaratır ki o dönem herkes gaddar tıraşı yapmaya başlar. Ve en sonunda Çağatay Ulusoy neredeyse her yerde denk geldiğimiz Eşref Rüya dizisinin başrolünde oynayacak ve tam anlamıyla bir ikon haline gelecekti. 2025 yılının başında, yani bu sene Eşref Rüya dizisi Times B Productions tarafından piyasaya sürülür. Gelin bilmeyenler için bu diziden kısaca bahsedeyim. Başrolde Çağatay Ulusoy var. Eşref çocuk yaşta yetim kalmanın verdiği yalnızlıkla suç dünyasına itilmiş ve yıllar içinde suç dünyasında hüküm süren bir kimliğe bürünmüştür. Onun için yetimler kaybettiği ailesinin yerine koyduğu kardeşleri gibidir. Ancak bu aile suç dünyasının ortasında var olmaktadır. Bir yanda yeraltı örgütlerinin başında olmak gibi ağır bir sorumluluk taşıyan Eşref'in diğer yanda hep istediği huzur arayışı bitmiyordu. Karşısına beklenmedik bir anda çıkan Nisan ise onu tahmin edilmeyecek bir rüzgarın içine sürükleyecektir. Kısaca mafya ile aşkın harmanlandığı bir dizi ve bazı izleyiciler tarafından Scarface'e benzetiliyor. Çağatay bu dizide bölüm başına 3,5 milyon TL para alıyor. İnanılmaz bir para. Yaptığım araştırmaya göre 2024 yılında Çağatay Ulusoy 60 milyon TL para kazanmış. Yani kısaca Çağatay Ulusoy, Tostçu'da bir garson olarak başladığı bu süreçte bir dünya yıldızı haline gelmişti. Evet, en az Çağatay Ulusoy kadar başarılı bir kariyere sahip biri daha var. Les Gold. Namı değer OE. Bunun hikayesine de ekrandaki karta tıklayarak ulaşabilirsin. Orada muhakkak görüşmek üzere. Lütfen kendine çok iyi bak. Bugünlük benden bu kadar.